Şu lambaları yakmaya çalışmıştım da abi giren herkes mutlu ve şey yani böyle hani hiçbir şey incinmesin diye aracın etrafındakiler bile incinmesin diye o kadar bir zarafetle konuşuyorsun ki başka bir deneyim. Her şeyle başka bir deneyim. Morelo standında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alman tutuculuğunun, disiplininin birebir örneği. İçindeki kullanılan malzemeleri geçtim. İçinde kullanılan malzemeleri işleyen malzemeler de Alman malı. Hikayesinde öyle yazıyor. Tamamıyla Alman el işçiliğiyle yapılan ürünler 150 bin euro bandından başlıyor. Öbür tarafta uzay mekiği olup fezaya doğru hareket ediyor. Çok büyük araçlar, çok konforlu araçlar. Daha önce hatırlıyorsun Concorde videolarından. Krem de la kremin suya sabuna dokunmadan kampçılık, karavancılık faaliyetini yaptığı high-end, premium, lüks ne dersen de o segment araçlar. Kendi garajı olan ve garajında da bir takım sürprizleri olan iki tane model göstereceğim. Kanala abone olmak için, videoyu beğenip paylaşmak ve yorum yapmak için bence tam zamanı. Neden dersen pişman olmayacaksın. Hadi gel araçların yanına gidelim. Haydi gidelim. Kalk bakalım güzel çocuk. Alo. Maşallah. Evet. O da neymiş? 911 Carrera 4 GTS mi? Şaka yapıyorsun. İç kısmında aracı çekebilecek orada pnömatik malzemeler var. 20 kV'lık invertör var. Şaka yapıyorum tabii ki. Sadece şunun menteşeleri bile nasıl acayip görüyorsun. Her şey krom, her şey yaldızlı, her şey parlak. Şöyle bir Porsche'un rengine yakından bakalım. Porsche'un rengi de acayip. Biraz diskler korozyon olmuş burada kalmaktan ama neyse yola çıkınca açılır onlar. Plaka da 911, patronun 911'i. Evet, peşin satanları görüyorsunuz. Porsche Edition by Ziesener. Porsche'yi çıkaran rampa. Şöyle bir genel göstereyim. Biraz sonra içine bakacağız. Fuarın en çok dikkat çeken araçlarından birisi. Akşam otele gittin mi Instagram'a giriyorsun. Bugün fotojurnalistler ya da işte sosyal medyacı tayfa ne video eklemiş, ne koymuş diye. Herkesin istisnasız o Porsche'da bir tane fotoğrafı var. Evet, Empire Liner. Empire Liner.
Fiyat. Yakın gözlüklerimizi takıyoruz ve gözlerimizi yuvalarından hafifçe fırlatıyoruz. Tabii orada da bitmedi. Konu buralara geldi. Mercedes Atego 1530L üzerine inşa edilmiş 2020 model Morello'nun 118 GSO Silverstone modeli. Empire Line serisi. Yüksek Alman kalitesiyle karşınıza getirildi. Peki bakışları nasıl? Ne yapıyorsun? İçerisi bayağı kalabalık. Sıraya girip bekliyoruz. Alo. İnen herkes mutlu iniyor. Bir keramet var herhalde. Satış danışmanı da mutlu iniyor. Belki sattı.
Jetzt ist er leer.
Ist er leer?
Jetzt ist er leer.
Jetzt bitte schön.
Passiert nicht häufig.
Dankeschön.
Nein.
Girdik bakalım hayırlısıyla. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Alpine'ın görüntü sistemleri. Şöyle kalite bir saatimiz var. Çok acayip. Söyleyecek hiçbir şey yok yani. Ferah, geniş, lüks, varlık, şatafat, tantana, elektronikler, deri kaplı direksiyon, otomatik manuel. Neler oluyordu?
Ich meine, ich brauche nicht, ich brauche keine
Bilimum, alçaltma yükseltme işleri, aynalar,
Habe ich gesagt, du hast nicht viel gut, der hat natürlich jetzt eine Riesengarten.
ses sistemi, Alpine'ın üst seri, derilerin tokluğu. Yani premium otomobilde göremeyeceğin kalitede deriler, el işçiliği. Şöyle hasbelkader bir tanesini açayım. Eyvah. Mekanizmadaki zarafete bakar mısın ya? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya şuraları bile baksana dikişlere falan. Her yer yumuş yumuş. Acayip heyecanlandım biliyor musun? Kalbimin atışı değişti ya.
Hanımefendi de bakıyor yumuş yumuş ne oluyor ne bitiyor diye. Aynadaki hikayeler. Ya sadece kokusu bile insana kendisini iyi hissettiriyor. Çok acayip. Buradan bir yerden televizyon çıksın diye beklerim ama çıkmadı. Peki. Fan çalışıyor. Şu fanı bir gebertelim. Gerçek lüks bu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben Concorde'da mesela bu kadar etkilenmedim. Yani çünkü karşılaştırma olarak burada görebileceğim bir tek onunla bir temasım oldu ama Concorde mu bu mu dersen kesinlikle bu. Bulaşık makinesi çıkacak mı? Evet. Bulaşık makinesi bize merhaba dedi. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum zaten. Sadece siz nasıl, yani size nasıl daha iyi bir deneyim yaşatabilirim diye gördüğüm her şeyle küçük küçük temas etmeye çalışıyorum. Zaten ferahlıktan, genişlikten bahsetmeyeceğim. Yani bir odada mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiyiz şu anda. Yani hiç kimsenin birbiriyle alakası yok yani. Bırak eli değil dirseği değmiyor. Düşün yani genişliği. Yani çıkan herkes, girip çıkan herkes şaşırıyor. Alo. Thank you very much. Şu lambaları yakmaya çalışmıştım da abi giren herkes mutlu. Ve şey yani böyle. Hani hiçbir şey incinmesin diye aracın etrafındakiler bile incinmesin diye o kadar bir zarafetle konuşuyorsun ki başka bir deneyim. Yani her şeyle başka bir deneyim. Mesela bak önceki videolardan hatırlıyorsun. KB'nin Imperial serisi bir tane çekme karavanını çekmiştim. İsveç yapımı. Onda da benzer his vardı. Yani insanın kalp atışlarını değiştiriyor öyle söyleyeyim. Gerçekten çok korkunç bir deneyim.
Also ich wollte einfach erzählen, die Zeichnung vom Kontoauszug.
Potansiyel müşteriyi gördün mü tabii gevrek gevrek seviniyorsun. Şaka bir yana arkadaşlar hepsi neticede hayatlarını idame ettirmenin peşinde. Ben de bir şekilde. O yüzden yani helal yoldan satıp kazandıktan sonra hiçbir mahsur yok. Şimdi aşağıya belki bir takım negatif yorumlar da gelecektir. Şöyle kazanılmış para, böyle kazanılmış para diye. Hakikaten nelerin yaşanıldığını, nasıl yaşanıldığını bilemezsin, nasıl kazanıldığını. Tabii herkesin kendince anlatacağı bir takım zorluk hikayeleri vardır. Yani kiralayıp bile olsa bir kere denenmesi gereken bir şey. Bak çok lüks otomobil kullandım. Reklam yapmayayım ama Durduğu yerde bana bu hissi yaşatan çok az araç oldu şimdiye kadar. Bidenin fıt fıtı. Yine şu bak kapı mekanizması da iki taraftan gelecek. Öncekinde biraz anlatmaya çalıştım ama burası daha büyük olduğu için. Baksana şuna ya. Çok başka bir deneyim gerçekten. Yani düşün bak. Lavabo için bu kadar büyük bir yer ayırıyor. Bu kadar büyük bir yere ayırdıktan sonra yanlarında 15-17 santim havlu için kenarlıklar bırakıyor. Mobilyaları yaptıktan ettikten sonra hepsinin kesitinde bir takım ışıklar. Yes, that's the kind of YouTube video. Hi guys.
Hey.
How are you? Where are you from?
Germany.
Germany. It's my pleasure to see you. Are you working on Campster?
Yeah.
Okay, I will be your guest.
Perfect.
Outside?
At the personal stand.
Okay, I need a test drive by the way. It will be my pleasure.
Maybe here.
Neyse, iş içinde bir de iş bağladım. Kaldığımız yerden devam edelim. Son olarak şöyle bir yatak. 3 metreye 3,5 metre. Abartısız. Şakasız yani. Çok acayip. Ya şöyle bir etrafı göstereceğim. Akşam saatlerine bırakıyorum genelde böyle acelesiz olanları. Hem kendim çekerken doyuyorum. Böyle bakarken de gerçekten mutlu oluyorum. Yan taraftakine geçelim şimdi. Orada ne oluyor bir bakalım. Yani insanlar sadece hatıra fotoğrafı çektirmek için araca biniyor. Bir önceki videoda normalde girerken sana şunları gösterdim ucundan kıyısından ama tamamlayamamıştım. Daha doğrusu unutmuşum affına sığınarak. Burada işte depolama alanının düzenlenmiş halini görüyorsun. İşte kamp sandalyelerini konmuş. Sular. Tabi burada hep böyle partilediğim falan varsayıldığı için her şey kasa kasa, bolca bolca. İşte ilk yardım çantası. Hella'nın kazada belada reflektörleri. Elektrikli bisikletler. Bir tanesi katlanır. Diğeri tam boy. İşte Bosch'un motorları üzerinde. Arkadaki Dahon iOS'muş. Katlanır bisiklet. Garaj kısmı bu şekilde. Şöyle çok hafif bir ittireceğim abi. Evet yok. Şu sağ taraftan değdiği için kapanmıyor. Burada yine dışarıya dönük başka bir depolama alanı. Yani sadece şu bile var ya, çok acayip işçilik. Paslanmaz ve sana şöyle söyleyeyim. Dokunmuyorum. Şu anda gerçekten dokunmuyorum. Kendi kendisine gidip geliyor. Yani ne kadar kaliteli olduğunu sen düşün. Raylar parmağının ucuyla dokunuyorsun.
Ve gidiyor. Tek kelimeyle müthiş. Tek kelimeyle müthiş. Hiç söylenecek bir şey yok. Hiç. Hiç söylenecek bir şey yok. Ondan önceki videoda bir takım şeylerin eksik kaldığını hissettim. O yüzden paylaşayım dedim. Bu arabayı tanıyor musun? Bağdat Caddesi'nde bir iki tane satılık görürsün bunu. İtalya'dayken çok görmüştüm. Fiat 500'ün Competizione. Competizione. Her şeyimiz Almandı. Niye İtalyan arabası çekiyoruz? Hadi bakalım. Araç kilitli. Şimdi hemen sahibinden gir. Bunun Türkiye fiyatlarına bak. Neyi kastettiğimi anlayacaksın. Bu da 70. yıl özel üretim mi? Evet. Öyle bir şeyler. 1949-2019. Arabayla ilgili bilgim yok. Senin bir bilgin varsa lütfen aşağıya paylaş benimle. Ben de öğrenmiş olayım. Birkaç defa yolda gördüm işte İtalya'da gezerken. Garaj kısmı, sandalyeler, masalar. Cici. Şöyle bir dışarıdan göstereyim. Sonra içine gidelim. Osman'ın Osu bak. Şunun pinlerine baksana ya. Fotoğraf makinesinin şeyleri gibi. Allah'ını seversen. Oturduğu yerlere bak. DSLR makinenin lenslerin oturduğu pinler gibi. Kendi kendine gidiyor. Hadi git. İyi bak kendine. Burada buzdolabı. Ölmeden önce son bir bira içelim mi? Hadi istersen sana pastırma kızartayım. Aç bakalım. Oo, mangalcılarda bu hafta. Adamların çektiği video beni hipnotize etti. Yerimden kıpırdayamadım. Kadehler. Hadi gel huzurlu olarak ölümü bekleyelim seninle. Köpeğimle beraber dere kenarında geziyorum. Belgesel gibi tanıtım filmi çekmişler. Şu poşetleri alsaydınız ya, ben yapsam olay olur. Evet, mangalcılarda bu hafta Vema ile beraberiz. Mangalın biraz önce açılmış halini gördünüz. Bunlarla da muhtemelen bir takım işbirlikleri var. Kartları bırakmışlar buraya.
Kapılar falan şifreli böyle. Çıt çıt çıt. Etrafta kimse olmadığı için ben patara kütara dalıyorum. Geçen sefer bakamamıştım. Evet, buraya pahalı ayakkabılarımızı koyuyoruz. Motor şasi ruhsat işleri. Alçaltma, yükseltme. Işıklarda bir takım eksikler var. Bunun arka tarafında bir led var ama yanmıyor. Yakabilir miyiz? Evet, yakamadık. Şöyle bir köşeden göstereyim ne oluyor ne bitiyor. Şimdi döneceğim o tarafa. Çok uzun süre vakit geçirince de insan alışıyor ya. Yan taraftakinin aynısı. Öncekinde hatırlıyorsun televizyonu indirememiştim. Şunun içinde gizleniyor muhtemelen. Bunun arka tarafında. Kadehler. L koltuk. Salon salomanje. Bakırlar. Gerçek taş tezgah. Premium araçlarda vazgeçilmez olan mekanik saat. Yeni kasa Atego'nun direksiyonu. Alçaltma yükseltmeyi gösterdim. Alpine'ın R diye bir serisi muhtemelen kaliteli hoparlörler. Burada sürücünün herhalde sesini alan mikrofon. Kocaman kocaman koltuklar. Bir nasıl görünüyorum bakayım. Morello'ya da binmedik demeyiz ya. Şöyle bir koyayım. Şöyle beyler gibi paşalar gibi beni bir çek. Emniyet kemerimi de takayım. Allah. Direksiyonda çok hafif basınç kalmış. Psss, duyuyor musun sesi? Çok acayip. Zamanın durduğu andan sesleniyorum sizlere. Arka tarafı göstermek için de güzel fırsat. Şimdi ben şöyle bir kendime bir kadraj yapayım. Arka tarafa doğru gidip geleyim. Bu ranza bu arada. Üstünde olduğum yatak açılıyor, kapanıyor. Şöyle her yerine bir oturayım kalkayım abi. Suyumuzu içeriz. Şu koltuk boştaysa çevireyim ama sanmıyorum. Koltuk kilitli. Çok yer kaplıyor mu kadrajda? Aslında kaplıyor. Ah be, kurban olayım var ya, tek elle çalışan döner koltuk yani. Uzun zamandır seni bekliyordum ya. Koltuk dönmek için can atıyor, öyle söyleyeyim. Biraz sırtımı dinlendireyim. Bayağıdır ayaktayım. Sen tabii bu tarafı göremiyorsun.
Bir şeyleri devirmeden şöyle küçük küçük hareketlerle masanın yaptığı hareketleri gösteriyorum size. İsterseniz bir de karşıda oturun. Tam böyle kız istenecek yer yani. İstemeye gelmişler seni. O zaman kızımızı karavanda isteyelim diyor mesela. Baba orada oturuyor, vermiyorum diyor. Bu led biraz sikintili mi olmuş? Evet. Bu led konusu biraz. İsterseniz size kızımızın ilkokul ront gösterisini izletelim. Hop buradan led iniyor falan. Öyle mi? Biz böyle bir şey talep etmemiştik diyor. Çıkıyor yerine. Sabah saat 8'de buraya gelip akşam saat 5'lere yaklaşınca benim kafa sulanıyor. Hakkınızı helal edin. Evet. Bir mutfakta boyut olarak yani ne kadar büyük olduğunu göstermek istiyorum sana da. Şimdi bak buradan başladım şoför mahallinden. Biraz sonra arkalardan bir yerden sesleneceğim sana. Gidiyorum. Ya ben bunu yapsam ne olur ki? Her şey mübah bana. Allah! Oh, yaptım vallahi yaptım. Çok acayip. Kameramızı alalım. Şımarıklığı da keselim. Videoyu burada bile kapatmadıysan lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenip eşinle dostunla paylaşmayı, aynı zamanda yorum yapmayı, yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Hadi gel gezelim seninle biraz daha. Mutfak alanı. Mutfak alanı değil, ne mutfak alanı? Mutfak be! Bildiğin mutfak. Mutfak. Bulaşık makineniz. Niye dingillemedin? Çilinkis diye geçen sefer selam vermişti. Nespresso tutucularınız. Burada makarna... Peki. Neyse makarna universal bir gıda, bir şey olmaz. O ay taksidi ödeyememişsindir. Bir şeyler ters gitmiştir olabilir. Bir tane güzel güzel kutular çıktı. Fırın, buzdolabı. Artık düş yoldaki videoları izliyorsan kendi adın gibi bildiğin ürünler bunlar. Evet, hep şunda yani şu darlıkta bir gözü çektiğim zaman kendime, bunlar tabii maliyet yani çocuk oyuncağı değil. Hep bunu görmek istiyorum. Gözüm hep bunu arıyor yani. İçindeki bölmeleri kastediyorum. Bir tane daha çık aynı yerden. Baksana güzelliğe ya. Şıkır şıkır.
Yine açtı. Kontrol paneli. Kontrol panelinde Morelo logolu her şey. Tutucu oldukları için Büttner diye bir elektronik firmasına tek tek bunları yaptırmışlar. Uydu antenini oynatıyorsun, ne diyorsun, ışıkları açıyorsun, kapıyorsun, musluklar, gazlar. Everything, everything. Işıkları kapat, ışıkları aç. 23 derece. İçerisi 23 derece. Dışarısı da 23 derece. Program. Aracın aküsü, karavanın aküsü, tuvaletin durumu. Bir takım depo, anlam veremediğim. Bir takım depo daha, bir takım depo daha. Elektrik. Ne yapıyorsun? Bekletiyorsun bizi. Of of of. İyi yeşil ekran vermedi. Allah Allah, bu ne lan, Atari gibi. Neyse. Paneller, aküler, durumlar, olaylar, Solar Pro'lar, akü bilgisayarları, Alde'nin durum göstergeleri, banyosu, el yıkama yeri, duş kısmı, tuvaleti, tuvaletin doldurma boşaltma tuşları. Biraz önce gördüm, ben buraya atladım. Kocaman bir yatak ya, inanamazsın. Biraz da yorgunum. 4'er 5'er saatlik uykularla duruyorum. Yani oraya birisi beni yatırsa şu anda, tabii aforoz ederler. Ayrı konuda uyurum yani. Buraya da tabii bir takım şeyler muhtemelen ekletiyorsundur. Baksana. Şöyle daha rahat göstereceğim. Bence en çok sevdiğim kısmı da şu. Çekiyoruz. Harika. Bayıldım. Şuradan bir de yatağı göstereyim. Ne oluyor ne bitiyor. Sonra salon alanını göstereceğim. Düş Yola YouTube kanalında lüks kategoride ne Phoenix'ler, ne Action Mobiller, ne Bimobil'in Unimog'ları geldi geldi. STX'in bu arada Actros'a yaptığı iki tane devasa tırı hatırlıyorsun. Ama hiçbirisi, ama hiçbirisi şu ikisinin yaşattığı hazzı, keyfi bana yaşatmadı. Senin de bu videoları izlerken eğlendiğini, keyif aldığını, hayallere daldığını, sonra hüsranla uyandığını tahmin eder gibiyim. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, aşağıya dilediğin yorumu yazmayı, eşinle, dostunla, arkadaşınla paylaşmayı ve çok kısa süre sonra dünyanın farklı yerlerindeki Türkiye'de adının sanının duyulmadığı karavan markalarının ürünlerinin sergilendiği videoları evinin konforunda keyifle izlemek için kanala abone ol, bildirimleri aç.
Ama her şeyden önce ne yap biliyor musun? Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal.